Akdeniz Üniversitesi Korkuteli Meslek Yüksekokulu'nda bugün anlamlı bir kültür buluşması gerçekleştirildi. Korkuteli Öğrenci Topluluğu tarafından düzenlenen program, öğrenci ve akademisyenlerin yoğun katılımıyla tamamlandı. Program, Korkuteli Öğrenci Topluluğu Başkanı Ramazan Erdoğan'ın yaptığı konuşmayla başladı. Erdoğan konuşmasında topluluk olarak bu tür etkinlikleri artırmayı hedeflediklerini belirterek, “Kendimizi geliştirmeyi, kaliteli sohbetler ve güzel gezilerle öğrencilik hayatımızda unutulmaz anılar biriktirmeyi amaçlıyoruz” ifadelerini kullandı. Ardından konuşan öğretim görevlisi ve Korkuteli Öğrenci Topluluğu Akademik Danışmanı İsmail Uçar, öğrencilerin okudukları şehrin tarihini ve kültürel yapısını yerinde öğrenmelerinin büyük önem taşıdığına dikkat çekti. Uçar, Korkuteli'nin özelliklerini bilmenin her öğrenci için kıymetli olduğunu vurguladı. Programın devamında halk bilimci ve kültürel miras içerik üreticisi Emin Güler, Korkuteli'nin Tarihi ve Kültürel Yapısı konulu bir sunum gerçekleştirdi. Güler, Korkuteli'nin geçmişten günümüze uzanan kültürel zenginliğini, geleneksel yaşam unsurlarını ve tarih içindeki yerini sade ve anlaşılır bir dille aktardı. Öğrencilerin sunum süresince gösterdiği ilgi ve sorduğu sorular dikkat çekti. Etkinlik sonunda Emin Güler'in rehberliğinde Korkuteli'nin tarihi ve kültürel noktalarına yönelik kısa bir gezi düzenlendi. Gezi kapsamında Korkuteli Barajı, Alaaddin Camii, Emir Sinanettin Medresesi, Demirci Süleyman Camii ve Yaren Dede Türbesi ziyaret edildi. Program, Korkuteli Belediyesi'nin ev sahipliğinde öğrencilere ikram edilen akşam yemeği ile sona erdi. Emin Güler, bu tür etkinliklerin Korkuteli'nin kültürel zenginliğinin daha geniş kitlelere ulaşmasına katkı sağladığını belirterek emeği geçen herkese teşekkür etti.
Bazında etkinlikler düzenlemek. Sizlerle daha güzel etkinliklerde bir arada olmak istiyoruz. Bunun için yönetim kurulu üyelerimiz, başkan yardımcımız ve topluluk akademik danışmanımız çok büyük destekler veriyor. Sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
Korkuteli Öğrenci Topluluğu aslında Korkuteli Meslek Yüksekokulu'nda okulumuzdan ayrı öğrencilerimizin kampüsten uzak olarak, biliyorsunuz Akdeniz Üniversitesi kampüsünde birçok topluluk var. Bu 100'ün üzerinde topluluk. Ve toplulukların imkanlarını buraya taşımadığımızdan dolayı da bizler burada Korkuteli Öğrenci Topluluğu olarak o Korkuteli'nin havasına, Korkuteli'nin işte tarihine, Korkuteli'nin kültürüne sizleri de adapte edebilmek için Korkuteli Öğrenci Topluluğu'yla birlikte faaliyetler düzenlemeye çalışıyoruz.
Istanoz dediğimiz, yani isinda dediğimiz yapı aslında stanoz. Temelinde de stanoz. Çoğu makalelerde, çoğu araştırmalarda, dil bilimcilerin ortaya koymuş olduğu çalışmalarda Şöyle ki Korkuteli'nin varlığı şurada Istanoz olarak Osmanlıca'nın 17. yüzyıl haritasında bu hazırlanmış Istanoz olarak da görüyoruz. I harfiyle başlamış Istanoz. Hatta şurada parantez içinde Korkut ili demişler, yani belli olsun diye de. Aynı şekilde burada ilçesi olan Mirahor, burada köyü olan Mirahor, burada köyü olan Kargalık. Bunlar da harita içinde genel çerçevede verilmiş. Böylelikle biz Stanoz'dan, yani Roma döneminde Korkuteli isminden 17. yüzyıl Osmanlı Beylikler, Hamitoğulları, Beylikler, Selçuklar dönemine geçmiş bir Türk ismi olduğunu da söyleyebiliriz. Aslında